Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Bugün size kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Nedir bu bilgilendirmenin konusu? Hızlıca başlayalım. Bilgilendirmenin konusu start stoplu araçlarda, bakın şurada anahtarsız çalıştırma özelliği olan araçlarda kontak açma mevzusu. Neden böyle bir bilgilendirme yapma gereği duydum? Size öncelikle hızlıca bunu anlatayım arkadaşlar. Bu araçlarda araç bilgisayara ya da cihaza bağlanırken, hani arıza kodları kontrol edilirken cihaza bağlanması gerekiyor biliyorsunuz. Cihaza bağlanabilmek için de aracın kontağının açık olması gerekiyor. Ben yine böyle bir duruma şahit oldum. Bir rot balans işimiz vardı ve direksiyon kalibrasyonu kontrol edilmesi gerekiyordu cihazdan. Bu esnada oradaki teknisyen arkadaşın şöyle bir işlem yaptığını gördüm. Bakın, normal aracı çalıştırır gibi debriyaj pedalına basıp, bakın debriyaj pedalına bastım. Debriyaj pedalına bastıktan sonra çalıştırma butonuna bir kez basıp daha sonra tam araç çalışacakken ayağınızı debriyajdan çekerseniz kontak açılıyor. Yani bu aracı bilgisayara bağlamak isteyen teknisyen arkadaş bu şekilde bir işlem yaptı. Hani bunun araca bir zararı var mıdır yok mudur bilmiyorum ama yani bu şekilde aracı kandırmaktansa bu işlemin daha kolay bir yöntemi var. Hemen hızlıca onu gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Start stop butonumuz burada. Butona debriyaja basmadan, bakın debriyaj pedalımız boş. Debriyaja basmadan butona birkaç saniye basılı tuttuğumuz takdirde bakın görüyorsunuz araç kontağı açtı. Bu durumda aracınızı cihaza bağlayabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi silecekleri çalıştırabilirsiniz. Multimedyayı çalıştırabilirsiniz. Aracınız çalışıyormuş gibi bütün aksamı işte kullanabilirsiniz. Yani bu işin kolay yolu bu. Yani aracı çalıştırmadan kontak açmanın en kolay yolu bu arkadaşlar. Bunu burada göstermek istedim. Gösterme sebebim de dediğim gibi teknisyen arkadaş böyle bir işlem yapıyordu. Belki bunun araca bir zararı olacaktı. Araç hani çalışacağım mantığıyla hareket edecekti ve debriyajı bıraktığımız için bir aptallaşma durumu söz konusu olacağı için bu yöntem pek benim hoşuma gitmedi. Hani belki bir zararı yoktur, belki bir zararı vardır bilemem ama bu işin kolay yöntemi debriyaja basmadan butonu birkaç saniye basılı tutmak. Buton birkaç saniye basılı tutulduktan sonra gördüğünüz gibi Kontak açıldı. Yani bu işlemden sonra aracınız için hani OBD arıza tespit cihazınızı bağlayabilirsiniz. Yani yapmak istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Yani bu işin kolay yöntemi bu. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.